I P çoklu hat. Yüksek arama kanalı ihtiyaçları için çoklu, esnek ve güvenli I P ses hizmeti. I P çoklu hat hizmeti, M P L S altyapısı kullanan, T T V P N devreleri üzerinden Sip Trunk teknolojisiyle sunulan çoklu ve esnek kanallı bir I P ses hizmetidir. Yüksek arama kanalı ihtiyacı olan şirketlere uygundur. Bu hizmetin esnek kanal yeteneğiyle hızlı şekilde kapasite artışı yapılabilmektedir. Ses hizmeti dışarıya kapalı bir ağ üzerinden verildiği için güvenlik üst seviyededir. Müşteri ihtiyaçları doğrultusunda hacim bazlı ve tarife bazlı olmak üzere farklı fiyatlandırma modelleri mevcuttur. I P çoklu hat hizmetindeki dakikalar mevcut ses havuzuna dahil edilebilmektedir. Bu hizmet Türk Telekom'un yaygın N G N altyapısı üzerinden coğrafi yedekli olarak sunulmaktadır. Birden fazla lokasyona sahip müşterilerin her bir lokasyonu için ayrı I P çoklu hat hizmeti alması gerekmektedir. Merkezi çağrı teslimi özelliğiyle seçilen bir I P çoklu hat, merkez olarak tanımlanır ve tüm çağrıları karşılar. Böylelikle birden çok coğrafi bölgede çağrı almak isteyen müşterilerin trafiği yönetilmiş olur. Müşterinin mevcut P S T N ve I S D N P R I hizmetleri kullanılan numaralar korunarak I P çoklu hat hizmetine dönüştürülebilir. I P çoklu hat hizmetinin kullanılabilmesi için müşteri lokasyonunda I P santral olması gerekir. I P çoklu hat hizmetinde en düşük kanal ve D I D sayısı on beştir. Hacim üç bin dakikadır. altmış kanal sonrasında on beş kanallık baremler halinde artar. Metro Ethernet internet altyapısı olan müşterilerde I P çoklu hat hizmeti kolaylıkla sonlandırılabilir ve hizmetin esnek yapısıyla kanal sayısı istenildiğinde artırılabilir. Taahhütlü sözleşmenin avantajları vardır. İşletmenizin ihtiyaçlarına göre hizmet taahhütü verilerek bağlantı ücretinin tamamını veya bir kısmını karşılayan aylık ücret indirimi içeren teknoloji bütçesi sunan esnek teklifler hazırlanabilir. I P çoklu hat.